Alo?
Müdür hanım, geliyoruz bugün. Hazırsınız değil mi?
Tabii buyurun efendim, bekliyoruz.
Baba, günaydın. Evlat, büyük gün bugün. İşleri sana bırakıyorum. Baba, emin misin? Merak etme. Seni yalnız bırakmıyorum. Anadolu Bank senin de yanında olacak.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Benim oğlan.
Merhaba.
Merhaba. Haydi bana müsaade. İşin düşünce ararsın.
Baba rahatsız etmeyeyim.
Beni değil, Anadolu Bank'ı ararsın.
Anadolu Bank'ta vaktimiz sizin. Buyurun. Uzman kadromuz ve kişiye özel bankacılık hizmetlerimizle daima yanınızdayız.
Anadolu Bank, vaktimiz sizin.